Aslında biz bir tencere tava orkestrası kuruyoruz. Neler var bu tencere tava orkestrasında dediğiniz zaman bol bol artık materyal. Evde sizlerden çocuklarınızla artık materyalleri biriktirebileceğiniz bir kutu yapmanızı istiyorum. Mesela aldığınız kurabiyelerin kutuları olabilir. Harika sesler çıkıyor. Aldığınız turşu kavanozları olabilir. Plastik bardaklar olabilir. Ondan sonra fırın poşetleri olabilir. Muffin kaplarınız olabilir. Altını kaybettiğiniz kavanoz kapakları olabilir. Plastik tabaklar olabilir. Bakın sesler farklı farklı çıkıyor hepsinden. Artık eskiyen ya da kırılmış nihaleleriniz olabilir. Tahta kaşıklar olabilir. Daha büyük tahta kaşıklar olabilir. Çırpma telleriniz olabilir. Eski kevgirleriniz olabilir. Tuvalet kağıdı ruloları olabilir. Artık balonlar olabilir patlattığınız. Bunlarla nasıl enstrümanlar yapabiliriz? Birazcık bununla ilgili sizlere fikir vermek istiyorum. Aslında sadece evde kullandığımız artık atık çöp diye baktığımız şeyler değil. Bunların yanı sıra doğada bulabileceğiniz bir sürü şey de bizim işimizi görebiliyor. <coughs> Öncelikle sizlere marakaslarla başlamak istiyorum. Bakın ormanda bulduğum bir ağaç dalı. Arasında teller var. Soda şişesi kapaklarım var. Tuhafiyeden aldığım ziller var. Ya da evde tekleri kaybolmuş düğmelerim var. Aa, benim o kadar büyük bir dalım yok diyorsanız küçücük bir daldan da harika marakaslar yapabilirsiniz. Ağaç dallarını boyayabilirsiniz. Kapakları boyayabilirsiniz. Ya da evdeki çırpıcıdan üstüne kalan düğmeleri ses yapabilecek birbirine değdiğinde herhangi bir nesneyi koyabilirsiniz. Ortasına sürpriz yumurtalardan çıkan bu kutuları koyup içine pirinç, bulgur gibi çeşitli bakliyatları koyabilirsiniz. Ya da plastik kaşıkların yine içinde bir yumurta kabı var. Bant, çok basit malzemelerle yapabileceğiniz marakaslar var. Peki başka neler yapabiliriz? Bunlar da bu aldığımız sere streçlerin içinde çıkan rulolara benziyor. Biraz daha kalınlar. Bakın ben farklı boylarda bir tane uzun bir şeyden kesmiştim. Mesela şeycilerde, ambalajcılarda daha kalın böyle atıklar oluyor ama aramanıza gerek yok. Evdekiler de en kötü ihtimal tuvalet kağıdı ve havlu peçete ruloları da işinizi görüyor. Bunu dışını ister guaj boyayla ister sulu boyayla çocuğunuzla bir etkinlik olarak boyayabilirsiniz. Artık nesneler yapıştırabilirsiniz üstüne.
İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Üstünde çok basit bir jelatin var. Bu fırın poşetlerindeki jelatinlerden. Burayı da kapattığımız bir ipimiz var. Bu plastik olabilir, ip olabilir, yün olabilir. Evde neyiniz varsa. Bu da kapanmamış hali. Böyle çeşitli davullar da yapabilirsiniz. Ya da çok basit iki tane plastik tabağı birbirine eşitleyerek, ben burada şönilleri kullanmıştım. Pipo çubuğu da olarak geçiyor. Veya zımbayla kapatabilirsiniz. Veya etrafına koli bantı geçirebilirsiniz. Evde ne varsa. Böyle iki tarafını yine çeşitli nesnelerle süsleyebilirsiniz. Bir sanat etkinliği gerçekleştirebilirsiniz. Ya da çok basit bir yağmur çubuğu yapabilirsiniz. Bunun içindekiler çöp şişler. Bir sürü çöp şişi çeşitli boylarda kırdım. İçinde de bakliyat var. Ben pirinç kullanmıştım bulgurla karışık. Siz tek bir tanesini de kullanabilirsiniz. Bunda önemli olan içindeki çubukların çokluğu ki aralardan böyle yavaş yavaş geçiyorlar. Ve bir yağmur sesi çıkartıyorlar. Ya da herhangi bir boş şeffaf kutunuzun içine evde kalan boncukları koyup böyle de bir yağmur çubuğu yapabilirsiniz. Bir de örgü bilen annelerimiz için değişik şeyler var. Mesela bunun ucunda bir tane ahşap top var. Topun etrafını örgüyle kapatmışlar. Bunları davul çalarken de kullanabiliriz. Bir baget gibi bu şekilde daha tüylü bir iple de yapabilirsiniz. Birbirlerine vurarak da kullanabilirsiniz. Bunlar çeşitli ahşap ürünler satılan yerlerde satılıyor. Aa, benim vaktim yok, ben oraya gidemem derseniz yine evdeki çöp şişler devreye giriyor. Ne onlardan da ucuna silikonla boncuk vesaire dizip, ama burada önemli olan bakın bir sivri ucu var, bir de küt ucu var. Sivri uçlarının boncuğun içinde kalması ki fiziksel olarak çocuğun bir zarar görmemesini esas alıyoruz. Bunlardan da çeşitli sesler çıkartabilirsiniz. O zaman şimdi ne yapıyoruz? Evde bir kutu hazırlıyoruz kendimize ve ses çıkarabileceğini düşündüğümüz her şeyi, belki bir tane de yapıştırıcı, bir tane bant, artık kalmış el işi kağıtlarımızı bunların içerisine koyuyoruz. Ve ondan sonra Özlem öğretmenle bakalım eğlenceli nasıl enstrümanlar yapacağımızı bekliyoruz.